Hello şekerlerim, ne yapıyorsunuz? Bilmeyenler için söyleyeyim, uzun zamandır kilo veriyorum serisi çekiyoruz. 81 kilo ile başladığım bu yolculuğa 67 kilo ile devam ediyorum. Ama bunun öncesinde ben hayatım boyunca kilo al ver döngüsünden bir türlü sıyrılamadım. Hatta bu konuyla ilgili çok zorluk çektim yani. Yeme bozukluğu zaten gırlaydı. O yüzden yaptığım kilo veriyorum serisi açıkçası bana çok iyi geldi. Bunca zaman düşündüğüm her şeyi ne kadar yanlış düşündüğümü, ne kadar yanlış yaptığımı, yani aslında yanlış kelimesini de kullanmayı çok sevmiyorum. Ama benim vücuduma iyi gelmediğini, psikolojik olarak beni çok zorladığını fark ettim. O yüzden bu seferki kilo verme sürecimde çok daha farklı yollar izledim. Size de ilham olmasını istediğim için 4 bölümlük bir seriye başlıyorum. Bugün ilk bölümündeyiz. Bu bölümde diyet kültüründen, fit tariflerden ve sosyal medyanın üzerimizdeki baskısından bahsedeceğim. Eğer şu anda bu videoyu izliyorsan bu seriye çok ihtiyacın olduğunu biliyorum. O yüzden takipte kal, beğen, paylaş, <laughs> yorum yap. Şaka bir yana gerçekten bundan en ufak bir fayda görürseniz ne mutlu bana. Önce benim yaşadığım yeme bozukluğundan bahsedeyim ben size. En çok yaptığım şey birileri görmeden dolaptan bir şeyler aşırmaktı. Ve bunu her yaptığımda inanılmaz bir suçluluk duygusu hissediyordum. Kendime yükleniyordum. Ben hep şişman bir insan olarak kalmayı hak ediyorum düşüncesi oluyordu. Dolapta bir dilim pasta olsun mesela. Onu yemediğim, onun dolapta kaldığı her saniye benim için ölümdü. Aklımdan çıkmıyordu resmen. O yüzden mesela böyle geceleri gizli gizli gidip çatallaya çatallaya bitiriyordum. Veya gündüzleri eşim evden çıksın, markete gitsin, bir şey yapsın. Gidip dolapta ne varsa yiyordum. Avuç avuç yiyordum ama hani böyle tıkanırcasına yemek denir ya, o da bende mesela vardı. Yemeği yiyorum. O yemeğin artık bana şişkinlik yarattığını, doyduğumu hissediyorum. Ama sanki kendimi cezalandırıyor gibi tekrar yemeye devam ediyordum. Ta ki artık patlayıp yorgun düşene kadar. Sonra tabii uzanıyorsun. Hiçbir şey yapacak halin yok. Çünkü yemişsin yani deli gibi. Abur cubur konusunda çok kötü değildim. Her zaman yemiyordum. Ayda yılda bir yerdim ama onu da fazla yiyordum. Çok takıntılı olduğum şeyler vardı. Mesela onları sürekli yiyordum. Başkalarının tabağındaki yemekle kendikimi kıyaslıyordum. Başkalarının yeme hızıyla kendi hızımı kıyaslıyordum. Mesela eşim benden daha az yesin, ben neden daha fazla yedim diye kendimi sorguluyordum. Vücudumun isteklerine asla ayak uyduramıyordum. Hep başka şeylerle kıyaslama halindeydim. Çok alıngandım. Bu sürede gerçekten inanılmaz alıngan davrandım. En ufak bir yapıcı eleştiriye bile tahammülüm yoktu. Yani bırakın yapıcı eleştiri, normal eleştiriye de zaten tahammülüm yoktu. Çünkü ben sürekli bir diyet yaptığım için zaten kendimce <laughs> söylenen her şey sanki benim sürecime engel oluyormuş gibi geliyordu. Halbuki alakası yok. Benim yaşadığım şeyin ne diyetle ne sağlıklı beslenmeyle hiçbir alakası yoktu. Baştan sona bayır aşağı yuvarlanan bir varil gibiydim yani ve bunu şişman şakası olarak söylemiyorum. Gidiyordum sadece ve beni kimse durduramıyordu. Bir de en kötüsü neydi biliyor musunuz? Ne kadar uğraşırsam uğraşayım sonucunda bir şey olmayacağını düşünmek. Yani hiçbir zaman ben o gördüğüm zayıf kızlardan olmayacaktım. Ben hiçbir zaman sağlıklı beslenen bir insan olmayacaktım. Kafamın içinde hep böyle düşünceler vardı. Ta ki işte bu kilo veriyorum serisine başlamadan önce bana bir şeyler oldu. Ve ben Araştırmaya, öğrenmeye başladım. Bir şeyler dinlemeye başladım. Ve sonra ufak ufak mantığını oturttum. Ama mantığı oturtmakla pratik her zaman aynı olmuyor. O pratikte muhtemelen bir 3-4 ayımı aldı benim. Mesela soruyorlar, diyorlar ki ne kadar sürede ne kadar kilo verdin? Yani Kilo Veriyorum serisinden önce de ben başlamıştım biraz sağlıklı beslenmeye. Yani 4-5 ayda 13 kilo verdim. Şimdi baktığında çok büyük bir rakam değil ama benim hayatım resmen tepeden tırnağa değişti. Bütün zihin yapım, mentalitem, yemeklere bakış şeklim, her şey her şey o kadar değişti ki yani ben artık gerçekten fiziksel olarak olmasa bile, ki fiziksel olarak da çok değiştim orası ayrı, ama ben bambaşka bir insan gibi hissediyorum kendimi. Peki nasıl oldu bu? Öncelikle diyet kelimesini hayatımdan komple çıkardım. Diyet kötü bir kelime olduğu için değil. Aslında biz çok yanlış biliyoruz ve çok yanlış kullanıyoruz toplum olarak da. Diyet normalde fiziksel ve mental olarak komple bir bütünlük, iyilik halini temsil eder. Yani işte 3 gün detoks suyu yapayım, 5 gün kabak yiyeyim. Böyle böyle bir şey değil diyet yapmak. Aslında diyet yapmak diye de bir şey yok. Yani diyet çok başka bir şey yani. Nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Ama biz bundan nasıl bahsediyoruz? Kısa süreli bir şeymiş gibi başlıyorsun. Belli bir son kullanma tarihi var. Kişiden kişiye, olaylara göre değişir. Ve sonra tekrar aynı düzene geri dönüyorsun. Sonra tekrar diyete başlıyorsun. Tekrar dönüyorsun. Yani bildiğiniz bir kısır döngü. Ve ben bunu komple hayatımdan çıkardım. Diyet kelimesinin normalde ne anlama geldiğini bilsem de toplumun bakış açısı ve benim aslında beynime işlemiş olan anlamından artık rahatsız olduğum için çıkardım bunu. Onun yerine sağlıklı besleniyorum veya bir şey söylemiyorum. Yani kimseye bir şey açıklamak zorunda değilim. Öyle düşünüyorum. Pazartesi günü diyete başlayayım, artık çok az besleneceğim düşüncesi benim girdiğim bu sağlıklı beslenme sürecinin yanında çok sığ kalıyor gerçekten. O yüzden gerek yok. Çıkarın onu, atın gitsin hayatınızdan. Hiç düşünmeyin. Sonu olmayan, bitmeyen, devamlı öğrendiğim ve bu süreçten keyif aldığım bir şeye girmek istiyordum. Benim için son olacaktı. Tekrar tekrar aynı kısır döngüye girmeyi hiç istemiyordum. O yüzden ilk adımı böyle attım. Sonunu görmediğim, tamamen anda kaldım ve sürece odaklandığım bir şeye başladım. O yüzden herkese gönülden önerebileceğim şey budur. İnanılmaz rahatlayacaksınız. Bak demedi demeyin yani. Mesela bir ortama girdiniz ve o yemeği yemek istemiyorsunuz. Çünkü sabah çok yemişsiniz, bugün fazla kalori almışsınız. İstemiyorsunuz yani. İstemek zorunda değilsiniz. Bir yere gittiğinizde mutlaka bir şey yemek zorunda değilsiniz. Ya gidip insanlara ben diyetteyim, yemeyeceğim demeyin. Çünkü insanlar kendileri yapamadığı için sizin diyetinizi baltalamaya çalışıyorlar. Maalesef gerçek bu. Hadi ye. Ye işte ne olacak? Sen de çok nazlısın. Ne kadar kilo vereceksin ki zaten? Boş ver, sonra yaparsın diyeti. Bundan ne olur ki? Ama sen biliyorsun yani içten içe bu seni rahatsız ediyor ve başkalarının lafıyla hareket ettiğinde yine vücudun üzerindeki kontrolü kaybediyorsun. O yüzden öyle şeyler söylemeyin. Mesela deyin ki ya çok tokum şu an, gerçekten midemde bir gram yer yok, yiyemem. Ya da canım şu an istemiyor, görünce midem bulanıyor, sevmiyorum. Ya da canınız çekiyor ama bütün bir porsiyon yemek istemiyorsunuz. Mesela dersiniz ki ya seninkinden bir iki çatal alsam olur mu? Çünkü daha fazla yiyemeyeceğim. Çok tokum. Ama seni de kırmayayım, hadi bir iki çatal tadına bakayım falan deseniz o da olur. Ne olursa olsun diyet kelimesini kullanmıyorsunuz, tamam mı? <laughs> Ben şuna şöyle bir çözüm buldum mesela. Ben herhalde 6-7 aydır falan rafine şeker tüketmiyorum. Ha, tüketmiyorum dediğim ayda yılda bir Bir seyahate gidiyoruz. Bir yerlerden, arabayla bir yerlerden dönüyoruz. Alıp dondurma yiyorum. Ya da mesela bir yerde bir yemek yiyeceğiz. Şimdi her şeyin içeriğine de tek tek bakamazsın. Yani hamburger yiyorsun. Hamburger ekmeğin içinde bile şeker var. Şimdi ben bu kadar takıldığım zaman kendimi de biliyorum ya. Bu kadar takıldığım bir şeyi sürdürmem mümkün değil. O yüzden hiçbir şekilde kendimi zorlamadan, sıkmadan 6 aydır tercihli bir şekilde rafine şeker tüketmiyorum. Etrafımdaki herkes biliyor benim rafine şeker tüketmediğimi. Ortamda bir tatlı var, çikolata var. Kimse bana ikram bile etmeye kalkmıyor. Biliyorlar çünkü yemiyorum. Yemek istersem kendim gider alır yerim zaten. Böyle yöntemler bulabilirsiniz ama bu dediğim gibi tamamen kişisel bir süreç. Nasıl mutlu olacaksanız, hayatınıza ne iyi gelecekse onu yapın. Rafine şeker tüketmemek olmazsa olmaz bir şey asla değil. Evet, şekerin fazlası zararlı. Böyle bir zorunluluk kesinlikle yok yani. Dönemlerimde mesela bir gün belki bir dondurma yiyorum. Doğum günümde pasta yiyorum. Yeğenimin doğum gününde pasta yiyorum. Her şeyde kontrol sahibi olamayacağım biliyorum. Kontrol sahibi olmak zorundaymışım gibi de hissetmiyorum. Ama bir yandan da o ipleri asla bırakmıyorum. Umarım anlatabilmişimdir. Diyet mantığıyla baktığımızda evet, bunlar hep diyetimizi bozan şeylerdi. Ama tabii ki biz onu hayatımızdan çıkardık. Biz buna süreç olarak bakıyoruz. Yani diyelim ki siz bir yıl boyunca sağlıklı besleniyorsunuz. 365 günde sizin 20-30 kere dondurma yemeniz hiçbir şey ifade etmiyor. 365 günle 20-30 günle. Bir yılda 5 kere spora gitmeniz hiçbir şey ifade etmezken bir yılda 300 kere spora gidip 65 kere gitmemeniz çok şey ifade eder. Yani çoğunluğa bakıyoruz her zaman. Hayat hiçbir zaman düz bir çizgide ilerlemiyor. O yüzden inişler çıkışlar olacak. Bunları kabul etmemiz lazım. Bir diğer konu ve benim en çok muzdarip olduğum şeylerden bir tanesi fit yemek tarifleri. Bence bunlar resmen birçok insanın beynini zehirliyor. Çünkü sanıyorsun ki fit bir supangleyi her gün yersem kilo verebilirim. Ama normal bir supangleyi haftada bir yersem kilo alırım falan. Hani böyle saçma sapan düşüncelere sokuyorlar bizi. Ben ayda yılda bir içerik olsun diye böyle fit tarifler deniyorum. Seviyorum denemeyi. Böyle şeyler hoşuma gidiyor. Ama hayatım ve sürecimi asla bunlara bağlamıyorum. Fit tariflerin şöyle bir güzelliği var. Genelde katkısız oluyorlar. Şeker miktarı ya hiç olmuyor ya çok düşük oluyor. İçeriği temiz oluyor. Besin değerleri güzel oluyor. O yüzden mantıklı ama kilo verme sürecinde nasılsa bu fit tarif ya diye düşünüp zırt pırt yapıp yerseniz bu da yine sizin sürecinizi baltalar. O yüzden ben bu tarz tariflerin gözümü boyamasına izin vermiyorum. Ben normal beslenme düzenine devam ediyorum. Diyelim ki canım çok supangle yemek istedi. Ya benim zaten canım çok supangle yemek istemez. Gider yerim. Edebimle giderim, alırım bir tane şekerli supangle yerim. Sonra 2 ay otururum aşağı yemem. Zırt pırt canınız tatlı çekiyorsa, her yemekten sonra canınız tatlı aşeriyorsa illa kötü bir şey olmak zorunda değil ama belki yeterince su içmiyorsunuzdur. Belki yemekten sonra biraz hareket etmeniz gerekiyordur. Ya da böyle hissediyorsanız devamlı yemeğinizin yanına bir adet meyve koyun. Tatlı isteğinizi bastırabilir. Bir de en önemlisi detoks suları var tabii.
<laughs> Arkadaşlar benim için bunlar hurafe. Detoks suyu, ne bileyim maydanoz suyu, maydanoz sapı suyu belki yapılıp içilebilir. Ya ben böyle şeyleri sevmiyorum. Ben kalıplara sokulan hiçbir şeyi sevmiyorum. Kalkayım detoks suyu yapayım. Öğleden sonra gideyim işte yoğurtlu kabak yiyeyim. Ne oluyor ya? <laughs> Ama ben diyetisyen değilim. Bunun okulunu okumadım. Ben sadece kendi düşüncelerimi paylaşıyorum. Gerisi tamamen sizin bileceğiniz iş yani. Araştırın. Burada söylediğim her şeyi siz de araştırın. Ben kendime iyi gelenleri söylüyorum sadece. İhtiyacınız olmayan gereksiz akça ağaç şurupları, <laughs> farklı farklı sirkeler, detoks suları, influencerlarda gördüğünüz takviyeler. Bunlara gerek yok. Gidersiniz adam akıllı kan tahlilinizi yaptırırsınız. Eksik vitamininiz vesaire varsa bunları alırsınız. Yolunuza devam edersiniz. İhtiyacınız olmayan hiçbir şeyi vücudunuza sokmayın. Çünkü bunlar resmen tüketim çılgınlığını bir kene gibi düşünün ve bize böyle yapışıp bizim kanımızı emmeye çalışıyorlar. Kilo verme isteği, sağlıklı yaşam zaten bu konuların böyle belli başlı uğradığı alanlar. Resmen çaresizlik satmak gibi bir şey yani. Bize her türlü ürünü ihtiyacımız varmış gibi lanse edip satmaya çalışıyorlar ama aslında işin özünde geleneksel Türk mutfağıyla beslenerek de detoks suları içmeyerek de gayet kilo verebilirsiniz. Çünkü ne yaparsanız yapın her şey porsiyon kontrolünde bitiyor. Bunu da artık ikinci bölümde konuşalım istiyorum. Çünkü çok derin ve önemli bir konu. Bu seriyi şimdiden beğendiniz mi? Ne hissediyorsunuz? Konuşmak istediğiniz şeyler var mı? Bir sonraki bölümlerde neyden bahsedelim? Yorumlarınızı çok ama çok merak ediyorum. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Öptüm.